Ey gönül, cebirle ihtiyarı birbirinden ayırt etmek için bir misal getir ki ikisini de anlayasın. Ey gönül diyor, ey akıl demiyor. Diyor ki bu cebirle ihtiyar meselesinde öyle bir misal getir ki bu konudaki sıkıntı bitsin, bu konudaki problemimiz çözülsün. Gönüle söylüyor ama akla söylemiyor. Ey akıl deseydi akli bir delil, akli bir çözüm getirecekti. Ama ey gönül deyince gönülden bir delil, gönülden bir çözüm istiyor. Akıl gördükleri, duydukları, bildikleriyle hükmeder. Gönül ise Cenab-ı Hakk'ın ilham ettiği, tecelli ettiği yerdir. O yüzden Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ey gönül diyerekten, yani bu öyle bir şey olsun ki Cenab-ı Hakk'ın ilhamına dayansın, onun ilmine dayansın, benim aklıma dayanmasın diyor. Ve o cebir ve ihtiyarla alakalı meselede hakikat çıkıyor meydana. Diyor ki, titreme illetinden dolayı titreyen bir el, bir de senin titrettiğin el. Her iki hareketi de bil ki Allah yaratmıştır. Fakat bu hareketi onunla mukayeseye imkan yoktur. Bu normalde görürsünüz, insanlarda böyle farkında olmadan, o kimsenin ihtiyarı olmadan ama bir eli titrer. Mesela kimisinin kafası böyle titrer, sallanır. Kimisine tuhaf bir titreme gelir. Şimdi zikir ehli olan kardeşler bunu bilirler. Bilhassa bu bayanların içerisinde daha fazla olur. Erkeklerde çok olmaz, bayanlarda olur. Değişik tarikatlar, cemaatler vardır. İşte orada mesela zikrullah esnasında birisinde bir titreme olur örneğin. Veyahut da oradaki bir erkek cemaatin içerisinde de bir kimse böyle işte titrer, tuhaf hareketler yapar ve bunları yaparken de kendi iradesinin dışında olduğunu söyler. Kendince.
Hani meşhur ya, Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri giderken bir genç bir Müslüman titremeye başlıyor. Atıyor kendini yere. Emir el Müminin diyor, bu kim? Diyorlar ki bu Iraklı Müslümanlardan birisi, böyle Allah anılınca, Allah denilince bunda böyle bir titreme oluyor diyorlar. Diyor ki kaldırın atın bunu kenara. Bunda şeytanın tecelliyatını görüyorum diyor. Şeytanın tecelliyatını görüyorum. Yani Allah'ı zikrederken o kimsenin böyle Allah lafzını duyduğunda böyle titremesini uygun görmüyor Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Hazretleri. Biz de uygun görmeyiz. Ancak uygun gördüğümüz şey şu olur. O kimse gerçekten iradesinin dışında olup biten bir şeyse, evet o manevi bir haldir. Ama iradesinin içerisinde oluyorsa o manevi bir hal değildir. O zaman o kendi heva ve hevesinden, kendi nefsinden yapmıştır. Bazı dergahlarda, tarikatlarda ne kadar birisi çok titrerse o kadar prim yapar. Ne kadar sayha atarsa o kadar çok prim yapar. Onların değişik hal ve hareketleri de vardır böyle. İşte gözlerini belertir, bir yere bakar sadece. Sanki oradan manevi bir şey alıyormuş gibi. Ondan sonra yapar, bir titrer. Ne bileyim bir sayha atar, titrer. Kimisi debelenir ortalıkta. Bunları böyle 35 yıllık hayatımızın içerisinde değişik versiyonlarını hep böyle gördük. Zaman zaman bunlar kendilerini güncelliyorlar. Duruma, vaziyete göre değişik hal ve hareketler çiziyorlar. Normalde eğer ki o yaptığı şey kendi cüz-i iradesinden değil ise, evet o manevi bir hal yaşadı. Manevi bir halin tecelliyatı oldu onda. Eğer ne olduysa. Mesela anlatılır ya, Ahmed el-Bedevi Hazretleri zikrullah esnasında cemaatten yükselirmiş. Dergahın çavuşu veya nakibi, nügabbası, halifesi her kim ise, bakın ne kadar erdemliler. Diyorlar ki efendim zikrullah esnasında böyle bir hal yaşıyorsunuz. Bu şeriata mugayyir bir hal. O da diyor evladım üzerinde diyor hançerin yok muydu? Vardı efendim diyor. Bir daha böyle bir şey tecelli ederse al hançeri vur diyor.
Bir daha böyle bir şey tecelli edince o şeyhinin emri var. Al hançeri vur demiş. Çıkarıyor hançeri, başlıyor vurma, kesmiyor. O hal geçiyor. Soruyor o dervişe. Oğlum aynı hal olmadı mı diyor. Oldu efendim diyor. Ben sana vur dedim diyor. Vurmadın mı? Vurdum efendim diyor. Ama bir şey olmadı. Elhamdülillah. Demek ki diyor bu hal hakikatmiş. Sen kendi cüz-i iradenle de elini titretsen veyahut da senin cüz-i iradenin dışında da elin titrese, her iki titreme fiiliyatını yaratan Allah. Ama birisini sen kendin istedin titremeyi, ama birisinde sen istemedin, cebri o. Ama birisinde sen kendin istedin. Fakat bu hareketi onunla mukayeseye imkan yoktur. Yani bu iki hareketi de Allah yaratmıştır ama cebriyeden doğan hareket ile senin kendi cüz-i iradenle, kendi ihtiyarınla yaptığın hareketin veya titremenin arasında dağlar kadar fark var. İhtiyarınla el oynatmadan pişman olabilirsin. Fakat titreme illetine müptela bir adamın pişman olduğunu ne vakit gördün? Yani sen kendi cüz-i iradenle, kendi ihtiyarınla elini oynattın. Bundan pişman olabilirsin veya birilerini aldatmak için yaptın. Birilerine ne kadar maneviyatlı olduğunu göstermek için işte elini titrettin, ayağını titrettin veyahut da attın kendini, başladın yerde zangır zangır kendi kendine titretmeye. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi kalktın gene. Ve hatta böyle birisi yapmış, ben hani yanındakine böyle bir şey yaparsa, iğneyi batır, sana tepki gösterirse hani bu manevi değil diyelim. Bunu ciddi ciddi anlamışlar. Bayanlar böyle titreyen birisini <laughs> iğneye saplamışlar yukarıda. Demiş ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Hanım bana demiş iğne vuruyor, <laughs> iğneyi batırıyorsun. Titreme nefsinden o zaman. Nefsinden yapma. Allah rahmet eylesin Şeyh Efendi derdi. Böyle titreyen biri olursa, Mustafa Efendi iğneye batıracaksın oğlum hiç hani kale almıyorsa, titremeye devam ediyorsa o nefsinden değil. Geri kalan nefsinden diyordu.